Hoş geldiniz. Yeni bir yılbaşı ağacı aldık, yeni süsler aldık, bir tane kurabiye adam aldık, kendimize taç aldık, kurabiye adamımıza taç aldık. Kreasyonu bana ait. Aslında bu pijamanın altı da vardı ama giymedi. Çok Noel Baba oluyormuş.
İkisi bir abartı oluyor. Çorabıma kadar Noel'liyim. Daha ne olsun. Kafası da Noel Babalı.
Benim Noel Babalı pijamam olmadığı için ben geçen sene Mert'e almıştım ama o bana almadığı için benim yok.
Evet. Evet. Benim de en kötü huyum işte. Birlikte hem süslerimizi açarız, hem ağacımızı dikeriz, onu açarız.
Yılbaşı ağacımız neredeyse benim kadar. Yani 1.50. <laughs> Ben de 1.58'im.
10 2-3 sene sonra, belki 5 sene sonra aynı boydalar.
<laughs> Çekiyor muyum?
Yaş ilerleyince çekiyoruz ya.
Aşkım ben kaç yaşındayım da 5 sene sonra çekeceğim? 80 yaşında mıyım ben?
Ya ha 5 ha 55.
5 seneye çekeceğimi zannetmiyorum.
Çam ağacımızı buraya alacağız. Onun için şöyle bir çeki düzen verme zamanı. Geldi. Orayı patlattı. Buraya geçeceğiz. Ağacımızı buraya alacağız.
İnan ki ailesinden ilk yılbaşı.
Happy Merry Christmas.
Happy New Year.
Aç bakalım. Bunun birkaç rengi vardı. Birkaç değil, iki rengi vardı. Biri siyah, biri yeşil. Biz yeşilini aldık.
Siyah çam ağacı mı olur ya? Yani ne bileyim.
Ayaklar çıkıyor. Onları şöylemesine birleştireceğiz. Bunun için kurulum kılavuzuna bakmanın bir manası yok. O kadar da cahil değiliz.
Niye ya? Bakan insanlara niye yaftalıyorsun?
Ben bakan insanlara bir şey demedim ki. Ben de cahil değilim dedim.
Cahildir. Cahillikle ne ilgisi var bunun? Hiç yılbaşı ağacı kurmamış bir sürü insan vardır. Benim de ilk kurduğum büyük yılbaşı ağacı ve bakabilirdim ben.
Hı. Sen bakabilirdin, ben bakmadım. Ben insanlara bir şey demedim ki. Ben kendim hakkında cahil olmadığımı dile getirdim. Bu kadar.
Bakan insanlara cahil demiş oluyorsun ama.
Bakan insanlar da cahil değildir.
Aferin. Ya ne yapayım ya?
Çok belli değil mi? Bak burası büyük.
Görmedim orasını ya. Ya.
Bu büyük. Büyük olan nereye? Ağacın şeklini göz önümüze getirelim. Böyle geliyor. Aşağıda büyük, yukarıda küçük. Hayır bak şimdi ağacı bilmiyor. Her yerde ağaç şekli var evin şu anda. Taktın mı?
<laughs> Takamadım.
Ver bakayım. Tam bu doğru. Biraz sert girecek büyük ihtimal.
<laughs> Çok dökülüyor ama bu.
Bak girdi. Oynamayacağız. Sonra düzelir o.
E bunun altı böyle mi?
Aç bakayım sen şunu biraz.
Hı, tamam burası altı doğru. Yaprakları kafamıza göre açıyoruz arkadaşlar. Bunun için kılavuza bakabilirsiniz arzu ederseniz. Değil mi?
İsteyen istediğini yapabilir ya. Kimsenin hayatına herkes hiç karışamaz ya. Neydi o dede vardı bir tane. Koyalım.
Ben bilmiyorum.
Cahil. Sizi daima korurum.
Ben kimseye... Bak beni papaz edeceksin insanlarla.
Ringa ringa.
يا حليلة دن حجيلة مدري وشلون التالي.
Bu arada biz bu ağacı güncel fiyattan, güncel kurdan kaç paraya aldık hanımım?
1250. 1250. 1255. Kaça aldık aşkım?
750 TL'ye aldık.
750 mi?
Evet, %50 indirim vardı ya.
Ha tamam, özür dilerim.
Cebinden parasını alsan haberi olmaz.
Doğru.
Bak şurayı düzelt, aşağıda bir tane kalmış.
Bu konuda haklı.
Bak, yarım yarım açmış hep.
Ya çam ağaçları benim boyuma göre çok büyük olduğu için ben hep aşağıdan kapalı halini görüyorum. O yüzden bilmiyorum <laughs> tam nasıl oluyor.
Tamam, haklı, haklı, özür dilerim.
Boyumla dalga geçerken iyiydi.
Ben geçmedim.
Hadi be. Yok yarım sene sonra bilmem ne kadar olur bunun boyu. Çeker bu. Sıcak suda yıkanıyor bilmem ne. Bu arada ağaç beklediğimden kaliteli ve bence yoğun. Güzel bir ağaçmış. Ya da bizim bundan önceki 35 santimlik ağaçtan kaynaklı da olabilir bu <laughs> hissiyatımız.
Ya o ne biçim ağaçtır ya. Tövbe estağfurullah. Allah'ın gücüne gitmesin de.
Sen aldın onu da.
Ben mi aldım? Param o zaman ona yetmiş.
Sen aldın. Şimdi de anca buna yetti. İşte bazen olur.
Bu zaten o dağın üstüne almayız bunu.
Yo alırız. Bu arada süpürgemizden inanılmaz memnunuz. Süpürgemizin açılış videosunu sizlerle çekmiştik. İzlemediyseniz lütfen onu da izleyin. İlk videomuzdur. O yüzden bizim için yeri çok ayrı kalacak her zaman.
Evet.
Süpürgeden inanılmaz memnunum.
Ve birkaç tane periledimiz var. Renkli ve gün ışığı. Bir tane çiçekli var.
Bir de böyle yeni top aldık.
Topçuklar.
Minik topçuklar. Bunların pilleri şurada.
Ben şurada oturarak devam edeceğim. Gözükmeme ihtimalime karşı.
Tamam. İnandım inandım tamam.
Ben geçen sene Mert'e bir yılbaşı kartı hazırlamıştım. O yılbaşı kartında 2025'ten olan dileklerim vardı. Hepsi fazlasıyla gerçekleşti. Evde baş başa olacağız. Şimdilik planımız bu yönde. Ve birbirimize yılbaşı kartı hazırlayacağız ve 2026'da olan dileklerimizi yazacağız.
Evet, niyetimiz o yönde. Bir yerden bir sponsorlu bir otel, tatil falan gelmezse.
<laughs>
Bakalım evdeyiz gibi.
Gelirse seve seve. Küçük ağacımızı alır. Bu sefer otel odasını süsleriz.
Öncelikle pili saklamamız gerekiyor. Şuradan başlayabiliriz.
Hele loy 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 kibar yarim esmerim. Ay.
Nasıl değiştirdim bunu?
Ha, ince ve hassas bir ayarı var canım.
İki modu var.
Çiçeğimizi de takalım. Gönlümüz, yılımız çiçek gibi ışıl ışıl gönlümüzden koptuğu, hayalimizde olduğunda daha iyi olsun. İnşallah hepiniz için dileklerim çok güzel. Yeni takipçilerimiz geliyor. Bizi hiç tanımayan. Böyle yorum atıyorlar.
Az önce bir takipçi olmuş hatta. Mutlu olduk.
Evet.
Bazı süsler var. Yakından göstermemiz gerekiyor. Sen bunları göster.
Aa, arkadaşlar elektrikler kesildi. Elektrik kullanmadığımız için.
Evet, powerbank'le ışıklarla çekiyoruz. O yüzden çok fazla bir ışık değişikliği olmadı. Sadece abajurun ışığı gitti.
Küçük ayıcıklar, kırmızı toplar, bir de küçük ayıcıklarla uyumlu böyle hafif pembemsi şeyler, süsler.
Şu ayıcıklar çok güzel. Benim hoşuma gitti.
Evet, iki adet ayıcımız var. Zaten sırf ayıcıklar için aldık. Bunları
Böyle büyük topçuklar aldık. Bunun da ortasındaki top desenli. Ama bunların kötü bir yanı var. İplerini bağlamamışlar. Biz bağlayacağız.
kız kırılır belki. Ya her şeyi atıyor arkadaşlar. Her şeyi ya.
Her şeyi atmıyorum.
Her şeyi atıyorsun. Elektrikler geldi. Bunlar da böyle bez.
Nereden almıştık bunları?
Çok tatlı.
İsmini hatırlayayım mısın?
Senemişko.
Senemişko. Buradan selam olsun Senemişko. Bizi takip etmiyor biliyorum. Belki takip ederse karşısına çıkar.
Yılbaşı standında tanıştık biz kendisiyle. Böyle organik bebek oyuncakları üretiyor. Ama işte yılbaşı gibi özel günlerde de ona uygun temalı şeyler yapıyor. Dizilere falan da veriyormuş. Bir iki kere görüşmüştük, konuşmuştuk. Çok yetenekli bir kadın girişimcidir. Şunları da birlikte yapıyorduk Mert'le. Şöyle. Bunlar da geçen seneki süslerimizden. Aa, çok güzeller. Oh my goodness.
Hemen de gavurlaştı.
Bakın. Bakın şimdi size hemen göstereceğim. Sen al buradan takmaya başla Mert'ciğim.
Ver takayım.
Buradan alabilirsin.
Alamam.
Bakın böyle top var. Sonra şöyle bir davul. Sonra şöyle bir zil. Küçük kurdeleler.
Davul bile dengi dengine mi yoksa davul bile kendi kendine mi?
Ve şöyle bir geyik. Ne bileyim ayol, davulun şeyine, isteğine bağlı.
Bu geyik nasıl bağlanacak? İpli mi?
İpi var.
Ha, ver.
Ama şurasından mı bağlanacak?
Ver bakayım.
Vereceğim.
Oğlum versene. Versene. Versene.
Of Allah'ım of. Buradan işte böyle. Ama çok küçük şey ipi.
Bak böyle adamlar tasarım yapmış. Dalın içine giriyor bu.
Ya.
Bizim kız nereden bilsin bunları? Gavur diyoruz ama. Bu dal bunun böyle arasına giriyor. Ah ah. Ben Almanya'da yaşasaydım, büyüseydim var ya.
Yok öyle bir şey arkadaşlar ya. Made in Turkey. <laughs>
Jingle Bells mi peki?
Hı hı.
Peki bir soru daha. Davulun sesi uzaktan hoş mu gelir, boş mu gelir?
Boş.
Bir soru daha.
Hı.
Neden davul takılıyor buna?
Kutlama herhalde. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Rıkkakan.
10.
Puan istiyoruz ağacımıza. Sizce 10 üzerinden kaç güzel oldu?
Çam ağacının bütün olayı bu. Yaylı bir şey aldık. Çalgı değil ama.
Ver bakayım. Bunlar dökülüyor mu?
Biraz elime bulaştı.
Eyvah. Bakın. Bir tane de mutfak havlusu aldım. Kardan adamlı havlu ve yakından göstereyim. Şöyle tatlı mı tatlı bir runner aldım. Aldık ama ben bunu birazcık revize ettim. Şunu taktım. Şuradaki iki tane yeşil vardı galiba. Onları çıkarıp gri taktım. Bir de altına şöyle bir geyik taktım. Bunu kapımıza asacağız. Böh.
Masanın üstüne <clears throat> koyup öndeki mumla uzaklaştırıp yakınlaştırdığınızda bu şekilde çam ağacı büyüyor. Renkleri de oraya çıkıyor. Kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Biz çok keyif aldık yaparken.
Evet, bu arada inanılmaz hoşuma gitti ağaç. 10 üzerinden puanlarınızı bekliyoruz. Süslerimiz sizce aşağıda mı dursun, burada asılı mı kalsın? Onları da bekliyoruz. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Sizi çok seviyoruz. Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun.
Bay bay.